Evet beyler, bugün sizle B yirmi beş, efsanevi B yirmi beş Amerikan bombardıman uçaklarıyla oynayacağız. Şöyle şu an Sovyet Premium, şöyle görüyorsunuz. Şurada kullanıyorum fakat Amerikanlarda, ben bu oyunda Sovyetlerle oynayacağım. Fakat Amerikanlarda sağ tarafta şöyle görebilirsiniz, iki tane B yirmi beş var. B yirmi beş J olmak üzere J bir dört nokta sıfırda ve J yirmi olmak üzere dört nokta üçte. Tavsiyem dört nokta sıfırdaki ile oynamanız. Daha yüksek B R'larla, yani beş nokta üçlerle karşılaşma, karşılaşmazsınız ki hemen hemen aynı zaten savunma sistemleri olsun, çok bir farkı yok. Şuradan da bulabilirsiniz search kısmından. Tekrar a, Sovyetlere dönüyorum. Şöyle görüyorsunuz. Aynı uçak sadece Sovyetlerde, yani herhangi bir teknik değerinde bir farklılık yok. Sovyetler Amerikanların J yirmi uçağını almış. Bunları değiştirmiş. J otuzları düzeltiyorum. Bu şekilde yapmışlar ki benim de e, skorum çok fazla, görebilirsiniz şuradan. En çok Sovyetlerde B yirmi beş J ile oynayıp iki yüz yirmi dokuz kere ölmüşüm ve iki yüz otuz üç kere hedef almışım. Yani bir nokta sıfırın üzerinde bir kill death ratio var bir bombardıman uçağıyla. Ki bu çok fazla, O P de değil bu, görüyorsunuz B altı O P, bunu anlayabilirsiniz. Fakat B yirmi beş O P bir bombardıman uçağı olmamasına rağmen çok iyi bir şekilde oynamışım. Ve bir nokta sıfırın üzerinde kill death ratio var. Bu arada Su yirmi beş K yakında oyuna gelecek. Şöyle tıkladığınızda siteye dönüyorsunuz. Görüyorsunuz burada Su yirmi beşe altmış dolar istemişler. Şu anki Türk lirasıyla yüz on, düzeltiyorum, bin yüz liraya denk geliyor. Yani bir insan, aklı başında bir insan neden Su yirmi beş K'ya, ki War Thunder'daki versiyonu bu, D C S'de değil, altmış dolar verir, hiçbir fikrim yok. Hani A on deseniz belki anlarım. Fakat bu da ihraç versiyonu. Şurada export yazıyor. Şöyle biraz daha büyüteyim hatta siz de görün. Export diyor, ihraç versiyonu, ki Sovyetlerin ihraç versiyonları hep dandik olur. Ki bunu özellikle Araplara satarlardı. Ki hala da öyle, daima bir şeyler eksik olur. Şöyle görüyorsunuz, çok güzel gözüküyor fakat hiçbir anlamı yok. Yani boşu boşuna altmış dolar vermeyin ki benim de zaten premiumum yok. Bittiği halde yenilemedim. Bu oyuna da para vermeyi düşünmüyorum. Şöyle görüyorsunuz. Evet, Rook dekal veriyormuş. Şöyle de gereksiz bir kargaya benzer bir dekal çıkartma veriyor. Biz tekrar B yirmi beşe dönelim. B yirmi beş şöyle görüyorsunuz, toplamda yaklaşık, biraz daha büyüteyim hatta, on bin adet üretilmiş. bin dokuz yüz kırkta ilk uçuşunu yapmış, kırk birde hizmete girmiş ve yetmiş dokuzda Endonezya'da Endonezya ile birlikte emekliye ayrılmış. Çok efsanevi bir uçak. Şöyle görüyorsunuz.
Ki görünce hemen zaten bu B yirmi beş dersiniz. Hatta bir B yirmi beşlerle Japonlara saldırmışlardı. Pearl Harbor filmini izlediyseniz iki binler, iki binlerin filmidir bu. iki binlerin başında yapılan filmden bahsediyorum. B yirmi beşlerle Japonya'ya saldırıyorlardı. O filmde de hatırlarsınız, gerçek bir olay bu arada. Uçak gemilerinden kaldırıyorlar o B yirmi beşleri ki uçak gemileri için tasarlanmış bir bombardıman uçağı değil bu. Şöyle görüyorsunuz, savunma sistemleri bence güzel ve saldırı sistemleri de var. Birazdan değineceğiz bunlara. En alta indiğimde de şöyle görüyorsunuz, ağır bir bombardıman uçağı değil. Kullanıcılarını da görüyorsunuz burada. Türkiye yok. Fakat şurada yedi bin dört yüz service ceiling, yani irtifası en fazla yedi bin dört yüz metreymiş. B on yediler gibi on bin metrelere kadar, on kilometre irtifaya kadar tırmanmıyor bu uçaklar. Burada görebilirsiniz. Bir de size tavsiyem Catch yirmi iki, Catch yirmi iki adlı bir tane minik bir T V serisi, dizisi var bunun. iki bin on dokuz senesinde yayınlanan, mutlaka izleyin derim ki on puan verdim ben de. Çok güzel bir dizi. Şöyle görüyorsunuz kaç bölümden oluşuyor. Toplam altı bölümden oluşuyor. Sadece bir sezon, altı bölüm, kırk beş dakika. Mutlaka bu diziyi izleyin. Çok komik bir dizi. Kitabından esinlenerek oluşturulan bir dizi. Catch yirmi iki adlı bir kitap var. Tamamen savaşa gönderme amacıyla yazılmış bir kitap. O kitaptan esinlenip diziye çevriliyor, diziye uyarlanıyor. Mutlaka izleyin derim. Çok güzel bir dizi ki görüntüler de, görüntü kalitesi sanatsal açıdan gerçekten güzel. Niye tavsiye ediyorum? Çünkü B yirmi beşleri bol bol bu dizide görebilirsiniz. B yirmi beşleri anlattığım için de bu diziyi de, diziyi de tavsiye ediyorum. Şimdi dönelim artık, çok uzatmayalım. Teknik değerlerine bakalım. Şöyle hemen geldim. Teknik değerlerine bakalım. Hızı yavaş, dört yüz kırk dört kilometre bölü saat ki bomba alınca zaten düşüyor. Rate of climb'ı da düşük, yedi nokta yedi metre bölü saniye, fakat diğer bombardıman uçaklarına göre çok daha iyi. Turn time'ı da bombardıman uçağı olduğu için zaten önemli değil, fakat üç tane beş yüz kilogramlık bomba alıyor. Sovyet bombası bunlar. Ve taretleri de toplamda şöyle görüyorsunuz iki çarpı iki dört, bir de üç tane yedi ta-, yedi namlulu on iki nokta yedi milimetrelik, yani elli kalibrelik M iki Browning makineli tüfeği var. Makine topu var diyeyim hatta. Bunlar B on yedilerde kullanılan makine toplarla aynı. Ve saldırı olarak da önlerde yine al-, altı tane, şurada biraz ışık düşük olduğu için gözükmeyebilir. Görebilirsiniz altı tane Makineli topu var. Şu yan kısımlarda da gözüküyor. dört tanesi önde. Hatta bir tanesinde şu önde bir mürettebat kullanıyor. Onu çevirebiliyor diye biliyorum. Biz savaşa başlayalım. Şöyle Avrupa serverında hemen buldu. Biraz daha anlatacaktım fakat önemli değil. Dediğim gibi Amerikanlardaki dört nokta sıfırı bence kullanın. dört nokta üçe gerek yok. Bu arada biri yazıyor. Evet, şimdi cevap veremeyeceğim. Kayıtlı olduğumu bilmiyorum. üç saniye gecikme yapıyorum. Minimum yakıt, Universal ve Universal alıyorum. Havada başlayacağız. Bu uçaklarla direkt rush yapıyorsunuz. Ve maksimum hızı yanlış hatırlamıyorsam saatte beş yüz kırk beş kilometre hızı. Direkt rush'a başladım. En yakındaki. Şöyle dalayım hatta. Web'de kapalı. Dikkat edin, sol üstte. Şöyle göstereyim. Sol üstte evet yeni geldi. Burası griydi. Kapalı. Biz sağdakine gideceğiz. Şuradakine. Ben de şurayı işaretliyorum. Evet, şöyle görüyorsunuz. Ön tarafta biri makineli topu kullanıyor. Tam burunun ucunda görebilirsiniz şurada. Kullanıyor. Bu arada bayağı bir hızlandım. beş yüz kırk beş değilmiş. Evet, şimdi azalt diyor yaklaşık. beş yüz seksen beşlerde şöyle içeriden de göstereyim size. Ateş edebiliyoruz. Şu an yerimiz belli olmasın diye nasıl sallanıyor şuna bakın. Biraz daha hızlanırsak uçak kırılacak. Fakat biz dalışa devam edelim. Karşı takımda hemen geliyorlar. Evet, Wyvern. <laughs> Oyun çok kısa sürebilir. Wyvern'ler yerimizi tespit edecek. Umarım saldırmaz. üç tane Wyvern gerçekten güzel para makineleri İngilizlerin. Evet, Doğu üç yüz otuz beş beni gördü. Çok kısa bir video olacak diye tahmin ediyorum. Uçağı kırmadan. Evet, diğer P B J'ye gidiyor neyse ki. Fakat Tayfun geliyor. Tayfun'u alabiliriz. Bomba kapaklarını henüz açmadım. Şöyle göstereyim. Şurada close diyor. Açıyorum artık bomba kapaklarını ki hızımı nispeten yavaşlatabilir. Ve üç bombayı da bırakıyorum.
Evet, base'i aldık, paramızı aldık, maliyetlerimizi karşıladık ki maliyetini de söyleyeceğim. Premium olduğu için bunda düşük. Mümkün olduğu şekilde, mümkün olduğu kadar diyeyim, yere yakın uçun çünkü altta topu yok. Evet, biraz daha hızlanıyorum. Şöyle yeterli. Evet, buradan bir an önce kaçıyorum Typhoon'un. Evet, aldı ne yazık ki. Fakat biz de Typhoon'u aldık. Kaçabilirdim. Manevra yapmasam kurtulabilirdim. Fakat bir nokta bir üzerinde kill death ratio'sunu bu şekilde yaptım. Gerçekten çok iyi. Önceden de çok dayanıklıydı. Artık yeteri kadar dayanıklı değil. Yani yandığı zaman hemen kırılmıyordu bu uçak ya da vurulduğu zaman. O yönden çok iyi bir uçaktı. Dediğim gibi bu şekilde direkt rush yapın. Base'inizi bombalayın, paranızı alın. Ve en azından bir tane uçak düşürmeye çalışın. Amerikanlarda oynuyorsanız çok hızlı bir şekilde diğer avcı uçaklarını açabilirsiniz. Bu yöntemle ki ben çok oynadım. Yani bu yöntemle özel B on yedilerle de dahil bu yöntemi çok kullandım. B yirmi beşlerle çok kolay bir şekilde bunu yapabilirsiniz. Video bitirmeden önce maliyetleri söyleyeceğim ki premium olmadan ne kadar para geldiğine de bakın. Fena değil. Çok iyi olmasa da dört bin altı yüz repair cost'u var. Amerikanlarda ne kadarmış ona bakalım, biraz daha yüksektir onlarda. sekiz bin diye tahmin ediyorum. Evet, iki bin yedi yüz inanılmaz bir değer, çok düşük. Spaded bu uçak bir de. Diğeri de üç bin. Ya premium uçaktan daha düşük. <laughs> Nasıl böyle bir şey olabiliyor anlamıyorum. Premium uçaklarınki her zaman daha düşüktür. Fakat Amerikanlarda geliştiriyorsanız diğer uçakları, oynam-, oynamayacağınız uçakları kasıyorsanız, yani şu kısımları şöyle görüyorsunuz. Şunu sadece B yirmi beşlerle şu kısımları açabilirsiniz. Yine bu kısımları açabilirsiniz B yirmi beşlerle. Hatta rank dörttekileri bile açabilirsiniz. Yani şu kısımların tamamını sadece B yirmi beş oynayarak açabilirsiniz ki repair cost'u da çok düşük. Bunu da belirteyim. Hatta şöyle göstereyim Amerikanlarda, fakat evet gece olduğu için gösteremeyeceğim. Videoyu burada noktalıyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Son kez söylüyorum. Direkt rush yapın. Yani rush hızlı bir şekilde base'e doğru dalın. Düşmandan uzaktaki base'e doğru dalın. Mümkün olduğu kadar yere yakın olun. Uçağı kırmamaya çalışın. Base'i alın, bombalayıp alın, paranızı alın, maliyetleri karşılayın, amorti edin uçağı. Daha sonra en azından bir tane düşman avcı uçağını avlamaya çalışın bu uçakla. Bir sonraki videoda görüşmek üzere beyler.